Arzu valla seni de yorduk ama hakikaten değmiş. Bakıyorum da fotoğraflara harika kareler var. Çok sağ ol, çok sağ ol her şey için.
Sen ve ben birlikteyken olan iş mi Can?
Ee, ben sana bunları mail atarım. Haberleşiriz. Şoförün var mı?
Aa, ayıp ediyorsun ama bilgisayarı kapatmalar falan. Başına sarmaya mı çalışıyorsun yoksa beni?
Yok canım, olur mu öyle şey? Kusura bakma eğer öyle algıladıysan.
E, iyi öyleyse yani benim de uçağım sabah. Yani sabaha kadar müsait. Birkaç saat içinde otele gitmeye değmez. Ee, belki bir misafir odam vardır benim için.
Ee, var. Var tabii, olur. Aa Sanem. Sen hala burada mısın?
Ben eşyaları topluyordum da zaten bitti. Gideceğim şimdi.
Ya bırak, sen zaten bütün gün yoruldun, olur mu öyle şey? Ben hallederim gerisini. Sen uğraşma. Ben... Sen git yani.
Yani git derseniz giderim. Gitme derseniz gitmem.
O ne öyle abuk subuk bilmeceler gibi. Sen git tatlım. Bizim keyfimiz yerinde. Yalnız gitmeden bana bir sebze suyu yaparsan, daha doğrusu yap. Çok acıktım. Hadi Cancığım biz biraz yıldızları izleyelim. Hadi gel. Can gel hadi. Ay gökyüzü ne kadar güzel bu gece. Birlikte gökyüzünü izleyelim mi?
Ee, Arzu. Ben bugün bayağı bir yoruldum ya. Yani acayip de uykum var. Senin de yorulmuş olman lazım. Ee, yatalım istersen ha.
<laughs> Ya sen de az değilsin ya. Bir dur, bir dur bakalım onun da sırası var. Bence önce bu gecenin keyfini çıkaralım.
Ha yok. Yok sen beni yanlış anladın sanırım. Benim öyle bir niyetim yok yani.
Anlıyor.
Sanem?
Ee, Can Bey ben çantamı unutmuşum da onu almak için geri döndüm. Alayım o zaman çantamı.
Hı hı.
Gideyim o zaman ben.
Arzu benim çok uykum var. Ben gidip yatacağım. Sana iyi yolculuklar, tamam mı?
Madem öyle o zaman bu gecenin anısına bir öpücük istiyorum.
Ne olur bir şey olmasın, ne olur.
Arzu sana bir haller oluyor.
Sonunda anladım. Bu kadar naz mı yapılır? Bir öpücük.
Yok Arzu yok öyle değil. Ee, senin...
Bir öpücük, bir öpücük.
Arzu sana ne oluyor ya? Arzu bir saniye. Arzu çok kötü görünüyor. Bir hastaneye gidelim istersen Arzu. Yüzün şişmiş.
Yüzüm... Ya, ya alerji oldum ya, ben eminim benim içeceğim o çilek o ya. Bak, bakma bana. Bakma bana, bakma bana. Ben hastaneye gidiyorum.
Sanem. Ne gerek var şimdi böyle bir şey yapmana? Sen beni kıskandın mı yoksa? Artık kaçmak yok.